Evet arkadaşlar, Süper Karma kanalına hoş geldiniz. Bugün bir setup'la karşınızdayız. Ee, bugün bir kasa kuracağız. Kısaca size elimizdeki malzemelerden bahsedeyim. Şimdi elimizde bir adet Asus'un Prime B altı yüz elli M K anakartımız var. Gördüğünüz gibi. Bu anakartın özellikleri e, D D R beş en güzel özelliği bizim için. E, P C I Express beş sıfır destekliyor. N V M E M iki slotu var. Ee, işte onboard'dan H D M I çıkışımız var. V G A çıkışımız var. İki tane hızlı U S B'miz var. Bir tane U S B T'miz var. Ses kartlarımız var. U S B girişlerimiz. Ee, şimdi tabii ki hani bizim biraz da beklediğimiz özelliklerden olan, e, U S B üç sıfır portunu direkt destekliyor. İşte anakarttan ne bileyim dört C P U tarafını dört besleyen power'ı var. Ee, bunun gibi ama beş soket bu arada. Bunun gibi bir sürü özellikler var. Ee, birazcık da cafcafları seven, yani böyle ışık mışık sevenler için Aura Skies özelliğimiz de var. Bu arada R G B'nin Gen iki versiyonunu destekliyor. Bayağı da güzel bir anakart. Kısaca özetleyecek olursam size, e, üç nokta iki on gigabit'e kadar, e, destekliyor portları. İki tane şey slotu. Onun dışında Asus'un iki buçuk gigabit gigabit Ethernet'i var. Yani normal bir gigabit değil artık, iki buçuk gigabit destekler. İşte H D M I, V G A, e, A M D'nin yedi bin serisini direkt stok olarak destekliyor A M beşi. Diğerleri BIOS update'lere de desteklenebiliyor. E, D D R beş RAM'larımız var, söylemiştik başta da söylediğimiz gibi. Bunları overclock yapabiliyoruz. Hızlarını aşırtabiliyoruz. Böyle böyle gidiyor. Ee, onun dışında söylenecek çok fazla bir şey yok. Zaten hani çok iyi bir de seviye değil ama çok kötü seviye de değil. Yani fiyat performans bandında bir anakartımız var. Crucial'ın D D R beş beş bin altı yüz megahertz C L kırk altı kittir bu. Direkt iki çarpı otuz iki altmış dört gigabayt olarak gelir. Pro serisidir. Onun dışında hani RAM'da çok fazla bir özellik beklemeyin. Ha, daha iyi versiyonlar da var ama şu an bu bizim için yeterli bile, bu anakarta fazla bile yani. Onu da buraya koyalım. Ee, tabii olmazsa olmazımız bizim en çok sevdiğimiz, ee, vazgeçilmez Samsung N V M E M iki S S D dokuz yüz doksan Pro. Bu gadget'ın okuma hızı yedi bin dört yüz elli megabyte per second. Yani çok iyi be abi. Yani çok güzel bu gadget.
iki bin yirmi dört üretimi gene, hani eski bir tarih değil. Burada lisans tarihi falan filan, production şeyi var. Her şeyi tamamdır yani. Bu bize bayağı hız katacak. Yazılım konusunda olsun, render konusunda olsun. Max serisinin. Ee, bu modüler değil, normal bir power supply. Ama seksen Plus Bronze serisi bizim en çok sevdiğimiz seri. Neden en çok sevdiğimiz seri? Neden bu seride giderek bronze, gold, platinum, silver bunları seçmemizdeki en güzel özellik? Mesela diyelim bu ana şey power supply altı yüz elli watt. Ama bu gold, bronze herhangi bir dandik bir şey olsaydı, yani şey gold olmasaydı, bunların dışında seksen plus olmasaydı mesela altı yüz elli watt yazar üstünde ama dört yüz watt verir gerçek. Bu altı yüz elli watt peak değeri var. En çok düşen iki watt kaybeder, altı yüz kırk sekiz watt'a düşer. altı yüz kırk sekiz watt düşünün, bu power supply iki watt kaybeder tüm power'ından. Yani bu bizim için çok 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 iyi bir şey. Yani altı yüz elli watt'ın neredeyse yüzde iki kaybıyla bunu biz alabiliyoruz. Hatta yüzde iki değil, daha da az kaybıyla bunu alabiliyoruz. Yani çok güzel bir power supply. Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X. Bu çok ayrı bir dünya. Bu yani bir şey diyemem. Sadece size tek söyleyeceğim bir şey. Bu işlemcinin seksen megabayt ön belleği var. Boşta dört nokta beş gigahertz çalışır. Kendi overclock yapmadan max boost'u da beş nokta yedi gigahertz'dir. Yani bu cihaz bildiğiniz canavar ya. Yazılım olsun, render olsun, oyun olsun, her şeyde çok iyi. Tabi Intel serileriyle kıyaslamıyorum. Kendi serisinde neredeyse en iyisilerinden. Aqua iki yüz kırkını kullanacağız. Gene bakın R G B Aura Skies Asus'u destekliyor. Anakartta da yazdığı gibi. Yani anakartla bunu aynı anda şey yapabilecek, senkronizasyon edebilecek. O yüzden güzel bir anakart. Şey, sıvı soğutma, iki fanlı. Bize fazlasıyla yeter. Kasamız Warcry Vertex. Bunlar kenarıya gitsin. Benim en çok sevdiğim olay şu. Şimdi bu anakartı kurarken ee, C P U'muz burada. Bu arada atölye bitti sayılır arkadaşlar. Tam bitmese de. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Kamerayı çevireceğim çünkü. Hop. Dikkat edin. Şimdi size bu işin mantığını göstereyim. Bakın. Anakartınız size doğru duruyor bu şekilde. Kamerayı ortalayayım. Bakın burasında bir ok işareti var. Gördünüz. Bu ok işareti, bunu hemen ters koyalım buraya size göstermek için.
Anakartın burasındaki bir dakika. Bu metal ok işaretinin denk gelmesi lazım bacakların doğru bağlanması için. Bunu açıyoruz. Bu şekilde açtık. Bunu kaldırdık. Burada gördük işaretimizi. İşaret burada. Bunun da işaretini bu şekilde aldık. İşareti işareti denk getirdik. Zaten ters getirirseniz oturmayacak. Burada çentikleri var. Bu çentikler farklı gelecek. Bunu koyduktan sonra benim en çok <laughs> sevdiğim ses. Bakın doğru oturduğu için plastiği kendi dışarıya attı. Biz hiçbir şey yapmadık. Kendi plastiğini dışarıya attı. S S D'mizi monte etmede sıra. Bu da aynı şekilde. Buna da biraz hassas davranırsanız. Çünkü bunlar küçük parçalar. Kırılabilir, bir şey olabilir. Bunu da aynı şekilde buradan alma yeri var. Bu şekilde alıyorsunuz. Burada vidaları var. Bakın S şeyin. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Şimdi bunu bakın burada yazıyor M iki soket, işte P C I Express dört sıfır falan filan. Bunu buraya takacağız. Ama takmadan önce şu RAM'ları da açarken dikkat edin. Böyle yapmayın yani benim yaptığım gibi. Tabii ben ilkelerek yaptım, sonra geri bıraktım. Her zaman makasla, çünkü belki RAM'ların köşelerini kırabilirsiniz. Makasla bu şekilde kesin. Şuraya atın bir yere. Bu zaten bu şekilde çıkartın diğer beşimizi. Bakın bunların da çentikleri var. Çentik boyu. Bu tarafı daha yakın, bu tarafı daha uzak. Bakın bu tarafı daha yakın, bu tarafı daha uzak. Bunu bu şekilde getirin buraya. Bu taraftaki açılır, bu taraftaki sabit kalır. Bunları zorlamayın yani, böyle kırarsınız. Bunu böyle getirin. Çentiğine, öbürüne çentiğine. Bakın sese bakın şimdi. Böyle getirdiniz. Duyduğunuz ses. Bitti. Bu kadar. Bunu da alın. Aynı şekilde kısa taraf. Bakalım neresi? Bu taraf. Kısa tarafı denk getirin. Böyle. Bu şekilde. Sonra hafifçe bastırın. Mesela bakın bu aşağıda, bu yukarıda. Bakın sese bakın şimdi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ben kasayı boşalttım çünkü camları falan çok büyüktü. Büyük olduğu için kameraya sığmayacaktı. Hem şey, daha rahat çalışabilmem için.
Bunun bu bacakları her zaman alt tarafa denk gelir. Bunun bu tarafı da, çıkıntı olan tarafı da dışarıda olur. Kablolara takılmadan yavaşçık yavaşçık. Yes. Bu kadar. Şimdi ilk önce takarken kontrol etmeniz lazım. Bütün slotlarda var mı? Bakın bu bunun. Bu bunun. En sonda yok. Bu arada bir tane var. Tamam. Altında yok. Tamam, iki tane eksik. Bir buraya takılacak. Böyle durduğunda. Bir tane de alta. Yani bu ikisi eksik. Bu ikisine vida takacak. Şu vidalar. Anakartı sabitleyebilmemiz için bunlar. Bir tanesi burada. Yes. Bunu sıkmamız lazım. Yoksa anakart terse döner. Bir tane de buraya. Sonra bunu düzgünce aynı şekilde buraya takın. Kasamızı bu tarafa alalım. Bu şekilde power supply'ımız bizi karşılıyor. Dediğim gibi modüler değilmiş. Vidaları, bir de işte neydi, silika jel. Çok güzel rengi. Şimdi kasamızı alalım. Şimdi bunu bu şekilde dedik, size söyledik. Bunu bu şekilde buraya takıyorsunuz. Buradan sabitlemeye başlayalım. Birinci. Şimdi ben burada çalışacağım komple. Bakın kasanın içi ne kadar temiz oldu. Her şey yerli yerinde. Ee, şimdi benim şu an yapacağım iş, şuradan şöyle tutayım. İlk öncelikle bütün kabloları geriye doğru alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıvı soğutmanın açılışına geçiyoruz. Bu şekilde sıvı soğutmamız. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu A M beşe göre uyarlayacağımız için bu braketi sökmemiz lazım. Bu braket üstüne doğru çekince böyle bu şekilde çıkıyor. Bunun yerine biz bunu takmamız lazım. Bu braketi. Bu braket de buradaki bacaklar için, pardon gösteremiyorum. Buradaki bacaklar için gerekli. Bu braketi böyle bu şekilde taktığımızda böyle bu şekilde takıyoruz. Tık diye oturuyor. Bunu sökeceğiz en son. Şimdi öncelikle ben bunu düzgünce montajlamam lazım. Neden düzgünce montajlamam lazım? Anlatacağım size nedenini. Şimdi önce bir test yapmanız lazım her zaman. Bu yazı işte biraz takıntınız varsa yazı filan düz gelsin. Sonra hortumları daha rahat olsun falan filan. Tamam. Bakın bu şekilde on numara beş yıldız. Bunları ya böyle aşağı kaydırırsınız ya yukarıya kaydırırsınız böyle. Bunu bunun içinden geçirtirsiniz. Geçiyor yani bunlar. Öyle çok zor, expensive bir şey değil. Bunu böyle yaparsınız. Çünkü başka türlü olmuyor. Bu, bunu da bu tarafa çevirince logo kaçıyor yerinden. En güzel bu şekilde yani karşıdan baktığınızda böyle. Bu şekilde duracak. Size en son bunu göstereceğim. X'in de kenarlarına nokta koyuyoruz. Yapılan testlere göre en iyi yayılma bunda. Yani bu şekilde. Burası biraz fazla oldu. Hı. Birazcık da buraya. Aynen. Kapağımızı kapatalım.
Bu şekilde X atın. X'lerin dört bir yana bir, iki, bir, iki, üç, dört. Buraya da noktalar atmanız lazım. Şimdi mantığı şu şekilde bak. Bir saniyecik böyle bu şekilde. Bu buradaki halkaya giriyor. Yukarıdan da buna vidası var. Göstereyim hemen size. Şöyle bir vidası var. Vida buna vidalanıyor. Bu braketi yukarıya çekiyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden bir elimizle bunu buradan böyle geçirtip hafif sıkacak. Çok hafif. Hı, boşluğunu alalım sadece. Diğerinde diğer elimizle bu şekilde geçirdim. Hafif boşluğunu alacağım. Sonracığım. Şimdi bunu bu şekilde hazırladık. Bunu getirecek böyle. Şu kabloları böyle kurtaralım buradan. Bu tarafa atalım. Bunları da böyle yapalım. Heh. Şimdi ilk içeridekini yapalım. Görmeyi çünkü nerededir diye. Otursun o yerine. Evet. Sonra bunu bu taraftan elimizde kontrol ettikten sonra böyleyken hafif sıkın ki boşluğunu alasınız. Sonra bunu sıkın. Tamam, şu an ben boşluğunu aldım iki tarafında. İki tarafta yerinde. Size şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde. Öbürü de o şekilde. Yerine oturdu. Durduğu yerde bırakacak. Yes, ikisi de tamam. Bu hazır falan filan demeyin. Bunun sökülmesi lazım. Neden bunun sökülmesi lazım? Hemen size açıklayacağım. Çok bilmişler şimdi konuşabilir işte niye söktüm falan filan diye. Arkadaşlar bunun buraya koyduğumuzda buraya geliyor ya, bunun üstünde termal ped var. Bu bunu soğutacak zaten. O yüzden sökmemiz lazım. Bakın bu şekilde. Hı, bir taraf tamam. Sonra diğer tarafı göz ucuyla görerek. Yes. Biraz el yardımı, biraz tornavida yardımı.
Yes. İki tarafı da sabitledik. Evet arkadaşlar, canavar hazır sayılır. Bunları taktım, bunu taktım. Yani Type-C portlarını taktım, U S B üç sıfırı taktım. Anakart biraz kötü olduğu için kablolar böyle şey oldu. Bunlara bir şey yapamıyorum çünkü anakarttan kaynaklı. Ya ben de istiyorum temiz olsun ama en iyi bu şekilde çıktı. Bunlar hazır. Bunu böyle de yapabiliriz. Artık tamamen bize kaldı. Ayarla. Kapağı takmadan bir start verelim, göstereyim. Bu arada Aura Sky'ınız vardı ya. Hani size dedim her şey, ışıkların hepsi aynı renk olacak. Bakın. Nasıl? Çok iyi değil mi ya? Bir saniyecik şöyle göstereyim. Abi çok iyi. Şuna bakar mısın? Bu arada fanların hepsini, bunları işlemciye göre bağladım. Bunları da direkt kasa içi şeye göre bağladım. Bakın burada sonsuz boşluk var. Burada da var. Yan tarafında da var. Bu şekilde hazır. Şimdi yan kapağı monte edeceğiz. Arkadaşlar cam girince kasa bu şekilde oluyor. Göstereyim size. Akvaryum gibi değil. Çok iyi. Kasayı dikeceğim şimdilik. Kapatalım. Direkt kasamız bu şekilde. Açıyoruz. Startını veriyoruz. Bu şekilde kasa bizi karşılıyor.
Güzel oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kasamız bu şekilde. Finishledik. Güzel bir işçilik çıktı. Bayağı temiz oldu içi. Bu şekilde gördüğünüz gibi tekrardan. Bomboş alanlarımız var. Böyle videoların devamı gelecek. Beğenin, izleyin, paylaşın.